Bu aşamamızda arkadaşlar on santim açıklık bıraktığımız yerden örtümüzü çevirdik. Ee, kenarlarımızın dikiş yerlerini düzelterek böyle e, açma şeklinde şu şekilde ellerimizle kaydırarak paylarımızı düzelttik ve bitmiş ütüsünü yaptık arkadaşlar. E, yaptıktan sonra sadece pazen kumaş üzerinden bir buçuk santimden iki kısa kenarını iki kısa kenarını bir buçuk santimden sabun izi alıyorum. Ee, ve kaneviçeye paralel olan kenarına da yine aynı şekilde bir buçuk santimden işaret alıyorum arkadaşlar. Bu işaretler bizim danteli yerleştireceğimiz hat oluyor. Bir kenardan başlıyorum dantelimi yerleştirmeye. Ee, sabun izime çakıştırarak sabun izime çakıştırarak belki e, kamerada çok görünmüyor olabilir. Bir buçuk santime çakıştırarak dantelimi sıfır yerleştirdim. Önce iğneliyoruz arkadaşlar. Köşeye geldiğimizde bu köşe dönüşünü ben size diğer köşede göstereceğim. Ee, size önceden hazırlık yapmak amacıyla bunu ben e, çalıştım. Bir sonraki aşamada e, sizlere anlatacağım. Şimdi devam ediyorum. Çizgimi takip ederek devam ediyorum ve sonuna kadar çizgimin köşe çakıştığı yere kadar geleceğim. Şimdi burada çizgilerimin tam çakıştığı yerden dantelimi bakın tam köşeden dantelimi geriye çeviriyorum arkadaşlar. Ve köşeye bir tane toplu iğneyi şu şekilde sabitlemek için dantelimi bir tane toplu iğnemi dik bir şekilde batırıyorum. Üstte kalan dantel parçamı alıyorum. Diğer çizgime çakıştırarak yan taraftaki kısa kenardaki çizgime çakıştırarak iğneleme işlemime devam ediyorum. Ta ki kumaşımın sonuna kadar. Dantelimizi yerleştirirken lütfen çok fazla gerginlik yapmayalım. Çünkü burada makinamızı çekerken bir miktar makineden kaynaklı bir gerginlik olabilir. Şimdi iğnemizi batırdığımız yere arkadaşlar üstten sadece köşeye dantel üzerinde bir tane iğne takıyorum. Sadece dantele. Bu bizim e, dantelimizin köşesinin muntazam olmasını sağlayacak. Şimdi iğnemizi taktıktan sonra diğer köşede ben size hazırladım.
Köşeden başlayarak sıkı bir şekilde küçük küçük tel alıyoruz arkadaşlar. Makine de kolaylık sağlayacak bu tel bize. E, makinede zikzak yapacağız. Önce köşelerimizi çalışacağız. Sonra diğer kenarlarını dikeceğiz arkadaşlar. Ben size onu e, tekrar izah edeceğim. Ve sonra şunu, şu parçamızı altta keseceğiz ki kalınlık yapmasın. Dantelimizi iğneledikten sonra bir aşamamız daha var arkadaşlar burada. Şimdi bir önceki videomuzda demiştim ki paylarımızı pazen kumaşa doğru yatıracağız. Her iki tarafını da. Burada yatırma sebebimiz şu süsleme dikişini yaparken bize kalınlık yapmaması altta. O yüzden biz pazen kumaşa doğru yatırdık paylarımızı. Diğer kenarını da aynı şekilde yapmıştık. Buradaki bakın zaten e, görebiliyorsunuz sanırım. Şöyle yapayım, koyu renk üzerinde daha e, güzel görünür. E, bakın e, bir milim beyaz kumaşımız pazen kumaşa doğru kaydığı için ön tarafta görüntü açısından daha düzgün bir görüntü sağlamış olduk payımızı yatırdığımız için. Kenarda hiçbir şekilde alttaki kumaşımızın görünmemesi gerekir. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ütümüzü tamamladık ve kaneviçemizin üzerinden yarım santimden çizgi alıyoruz arkadaşlar. Her iki kenarından her iki kenarından yarımşar santim çizgi alıp bu çizgi üzerinden e, ben telvari bir çalışma yaptım. Siz istediğiniz çalışmayı yapabilirsiniz. Makinede yapabilirsiniz, elde yapabilirsiniz. Bu tercih sizin. Şimdi kullanacağımız kaneviçe yumağımız e, turuncu tercih ettim ben. Çünkü kumaşımızdaki en az renklerden bir tanesi turuncu. E, çok canlı geldi bana. Güzel görüneceğini düşündüm. Sizler istediğiniz tonu tercih edebilirsiniz. Ben turuncuyla çalıştım. Şimdi size bu e, turuncuyla yapılan işlemi kısaca göstereyim. Ben buraya kadar geldim. E, çizgi üzerinden iğnemi dik batırarak arkadaşlar hep aynı mesafe ilerleyip daha az mesafeden ön tarafa çıkıyorum arkadaşlar. Ama çizgi üzerinden çıkmaya özen gösterin ve aynı hizadan çıkmaya lütfen özen gösterin. Aynı mesafede ileriye batıyoruz ve daha az e, mesafeden yukarıya çıkıyoruz. Bunun e, bir kuralı yok tabii ki. E, sadece ben burada Biraz renk vermek, e, istedim. Ayrıca kullanırken de kolaylık sağlayacak bu bize. E, nasıl bir kolaylık sağlayacak? Örtümüz daha sonra yıkanma aşamasına geldiğinde, yıkanıp, e, ütüleme aşamasında bu dikişimiz bize, e, herhangi bir burada yıkamadan kaynaklı kabarma, işte, e, potluk vesaire olmamasını sağlayacak. Hem de görüntü olarak biraz daha muntazam bir, e, görüntü sağlayacak diye düşünüyorum. Hazırladığımız, teyellediğimiz köşeyi şimdi, e, zikzak ayarda iki sıra makine çekeceğiz. Bu aşamada önce, e, mutlaka deneme yapalım. E, biraz dar ve, e, sıkı ayarda yapmaya çalışalım. Şimdi dantel kalın olduğu için ilerlemesi biraz zorlanabilir. O yüzden ve ince iğne takmayı lütfen unutmayın. Yoksa dantelinizin iplerini kırabilir makine iğnesi. O da kopmalara sebep olabilir. Şimdi makinamıza sonuna geldiğimizde tekrar dönüyorum. Ve aynı yeri tekrar makine çekeceğim arkadaşlar. Aynı yerden çekmeye lütfen özen gösterin. Başlangıçta sıkıntı yaşarsanız elinizle, bakın, e, dantel yürümüyor. Elinizle birazcık desteklemenizde fayda var. Bu şekilde sonuna kadar makinemizi tamamlıyoruz. Köşesini çektiğimiz, e, dantelimizin arkadaşlar iplik temizliklerini yaptık ve şurada altta kalan parçamızı keskin bir makasla tam, e, dibine ne kadar yaklaşabilirsek o kadar bizim için iyi olur. Payımızı azaltarak kesme işlemimizi yapıp tekrar dantelimizi yerleştiriyoruz ve iğneliyoruz arkadaşlar. Bakın burada altta herhangi bir, e, kalınlık ya da görüntü fazlalığı olmadı. Şimdi iğnelemiştik dantelimizi. Dantel renginde iğnemizi, ipimizi taktık ve, e, makineden önce dantelimizi tutturma işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Burada mümkün olduğu kadar, e, dantelin, e, zincirlerinin içinden diyeceğim ama bazen zorlanabilirsiniz. Çok, e, seyrek, e, aralıklarla yapmayın. Çünkü makina ayağı dantelinizi kaydırabilir. O yüzden Yani bir santim aralıklarla diyeyim ben tahmini olarak. Tabii bunu ölçmeyeceğiz. Rastgele belli aralıklarla dantelimizin tutturulma işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Bütün dantelin çevresini e, bu işlemi yaparak makineden önceki dantel hazırlık işlemimizi gerçekleştiriyoruz.
Bu aşamada sevgili takipçilerim, e, teyelleyip hazırladığımız dantelimizin zikzak e, dikişiyle tutturulmasında sıra. E, her zaman yaptığımız gibi önce deneme parçasında mutlaka zikzak ayarımızı yapıyoruz. E, mümkün olduğu kadar dar bir e, zikzakla e, çekeceğiz. Dantelimizin kenarına, e, zincirine yakın bir mesafeden çekeceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken e, bir nokta, lütfen makinede ince iğne kullanalım. Makine iğnesini ince kullanalım. Çünkü her zaman dediğim gibi e, kalın iğne kullanırsak dantelimizin zincirlerinin kopmasına sebep olur. O da e, emeğimizin ziyan olmasına neden olur. Şimdi ayarımızı yaptığımız ve e, dantelimizin renginde ipimizi taktıktan sonra son e, dantel sırasında zincirin kenarından zikzak ayarımızı ayarlayıp köşeye kadar geldim. Tekrar dönüyorum ve bu şekilde e, işlemimizi dantelin sonuna kadar devam ediyoruz. Burada yine dikkat etmemiz gereken bir husus var. Dantelimizin, e, pardon, dikişimizin üst ipini dantel renginde kullanıyoruz. E, dikişimizin arka ipini e, şöyle ışıkta daha iyi, kendi kumaşının e, renginde, yani parlament mavisi renginde ip takarsak arka tarafta e, çirkin bir görüntüye sebep olmayız. Bu şekilde dantelimizin sonuna kadar makinamızı çekiyoruz. E, sona aşamaya geldiğimizde kenarımızı dönüyoruz. E, sonuna kadar gelip tekrar ikinci bir sırayı dönüp dikişimizi bitiriyoruz. Eğer dantelimizde fazlalıklar varsa, ki diğer köşemizde bizim fazlalığımız var. Bakın bunun dikişini tamamladım ve dantelin dibinden Kesme işlemimizi yapıp e, işlemimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, bir çalışmamızın daha sonuna geldik. E, güzel, otantik bir çalışma uyguladık sizlerle birlikte. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Eğer sizler de böyle bu tarz çalışmaları yapmayı arzu ederseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum.